Merhabalar. Bugün sizlere suda doğumla ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. En çok merak ettiklerinizden suda doğum nasıl yapılıyor, nerede yapıyorsunuz, muayenehanede mi, kliniğinizde mi, hastanede mi, ne tür bir sisteminiz var, havuzunuz mu, sabit küvet mi var? Bu tür sorular bize çok geliyor. O yüzden bu konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Suda doğum yöntemi bizim beş senedir Denizli'de uyguladığımız bir yöntem. Denizli Doğal Doğum Merkezi'nin eğitim sisteminde olan, bizim programımızda olan bir doğal doğumun alternatif yöntemi. Nasıl suda doğumu hazırlıyoruz annelerimizi? Öncelikle suda doğum için anneyi gebeyken muhakkak görmemiz gerekiyor. Kendileriyle görüşme yapmamız lazım. Eğer suda doğum için herhangi bir engel yoksa onları öncelikle doğum öncesi hazırlık eğitimlerini alıyoruz çiftlerimizi anne babayla birlikte. Doğum öncesi hazırlık eğitimlerinde öncelikle kendilerine doğal doğumu anlatıyoruz. Nasıl doğum yapmaları gerektiğini, doğumda neler yaptığımızı, doğumla ilgili bilgilendirmeyi, annenin doğurması için olan gerekli bütün bilgileri aldıktan sonra annelerimizle, anne adaylarımızla temasımızı devam ettiriyoruz. Deniz, e, suda doğumla ilgili öncelikle engel olacak bir durum var mı? Anneyle bunu paylaşıyoruz çiftimizle. Ne diyoruz? İşte normal doğuma engel bir durum yoksa suda doğum da aynı şekilde olabilir. Bunun için gerekli şartlarımızı oluşturduktan sonra hastane seçimini yapıyoruz. Ben tabii özel hastanelerde çalışıyorum. Özel hastanelerin odasında kendi sabit bizim havuzumuz var. Havuzumuz şişirme bir havuz. E, plastik, içine suyla dolduruyoruz. Hastane suyuyla. Suyla doldurduktan sonra işte bu suyun sıcaklığı nedir? otuz yedi derece. Normal çeşme suyu. E, belli bir seviyeye geldikten sonra suyun sıcaklığını ayarlıyoruz. Tabii ki derecemiz var. Ve üzerinde de bu havuzların e, bir koruma kılıfı var. Yani tek kullanımlık enfeksiyonlara karşı anneyi ve bebeği koruyan bir koruma, koruma kılıfını geçirdikten sonra da anne doğum sancıları başladıktan sonra hastaneye geldiğinde önce açıklığına bakıyoruz. Eğer açıklığı uygunsa, düzenli kasılmaları varsa, işte dört beş santim açıklığı olduktan sonra anneyi suya alıyoruz. Aynı doğal doğumdaki yaptığımız yöntemlerimiz var, yardımcı tekniklerimiz var. Ee, birebir ebe desteğiyle, tabi bu konuda uzmanlaşmış ebe ve doktorun da olması gerekiyor. Çünkü suda doğumla ilgili bizlerin de ekstra eğitim almaları gerekiyor. Normal eğitimlerimizde ihtisas süresince bunların maalesef eğitimlerini almadık. Tabii ki benim bir avantajım yurt dışı ihtisas yapmam sebebiyle Bizim Almanya'daki bütün kliniklerde suda doğum ünitelerimiz vardı. Biz orada zaten yaptırıyorduk. Benim o konuda yeterince tecrübem var. Ama buna rağmen ben yine de e, Türkiye'ye döndükten sonra e, ekstra suda doğumla ilgili bir e, eğitim sertifikasyonunu tamamladım. Aynı zamanda bana yardımcı olacak ebem de eğitim sertifikasyonunu tamamladı. Bu şekilde bir ekip ruhuyla, bir ekip ruhuyla bu işi yapıyoruz. Çünkü hastanelerde bize yardımcı olabilecek maalesef bu konuda yeterli eleman yok. Yani ebeveynlerimiz, hemşirelerimiz bu konuda deneyimli değiller. O yüzden kendi ekibimizle yaptırıyoruz. Dediğim gibi suya girdikten sonra annemiz birer saat arayla tekrar sudan çıkıp arada dinlenebiliyor. Ee, ne yapıyor suda doğum? Yani suya girdiği zaman anneye ne avantajı var e, bu sıcak suyun? Bir kere annedeki e, rahatlama hormonunun etkisini artırıyor. Yani endorfin dediğimiz o hormonun etkisi daha fazla gözüküyor. Anne kasılmalarını daha az hissediyor ve daha çabuk bir şekilde kas ve bağların gevşemesini sağladığından dolayı doğumumuz daha kısa sürede gerçekleşiyor. Ee, aynı zamanda bebeğin geçişi o doğum yolundan da daha hızlı oluyor ve anneye epizyosuz dediğimiz, yani kesisiz doğum yapma imkanını sağlıyoruz. Anne doğumunu isterse suya gerçekleşebiliyor. Suda, yani suyun içinde doğum yapabiliyor. Veya anne derse ki artık ben suda ıkınamıyorum, doğuramıyorum, karada doğurmak istiyorum. O zaman da doğum masasında veyahut da düz yatağında da doğurabiliyor. Eğer suda gerçekleşirse doğumu, yani suyun içinde doğarsa zaten bebek anne karnında suyun içinde olduğu için direkt sudan suya geçiş sağlanmış oluyor. Ve bebek ağlamadığı için de akciğerlerine herhangi bir su gitmesi, herhangi bir nefessizlik olma durumu olmaz. Anne ancak, bebek ancak bir sudan çıkardığımız zaman dış havayla temas edip ağladığı zaman akciğerleri doluyor ve o şekilde artık canlılık belirtisi oluyor. E, o yüzden de suda boğulma diye bir şey söz konusu olamaz, gerçekleşmez. Peki bu olduktan sonra ne yapıyoruz? Anneyi, bebeğini annenin kucağına veriyoruz. Suyun içinde anne oturuyor. Bebeğiyle ilk ten tene temasını, geç kordon klemplenmesini yapıyoruz. E, bir on dakika kaldıktan sonra plasentasını, yani sonunu e, çıkartıyoruz ama onun için anneyi de sudan çıkartıp onu yatağında çıkartıyoruz. Bu arada işte nelere bakıyoruz? Annenin herhangi bir vajen yırtığı var mı? Veya kontrolsüz bir şekilde göremediğimiz bir yırtık söz konusu mu? Kanaması var mı? Bunlara bakıyoruz. Eğer bunların hiçbir şeysi yoksa su doğumumuz gerçekleşmiş oluyor. Ve annemiz de aynı zamanda beraberinde emzirmesini de dediğim gibi yatağında gerçekleşmiştir, gerçekleştirmiş oluyor.
Peki suda doğumla ilgili özellikle kimler aslında suda doğum için uygun? Ben, e, bu konuda en büyük tavsiyem ikinci ve üçüncü doğumlarını gerçekleştirmek isteyen annelere öneriyorum. İlk doğumlar biraz daha uzun sürebiliyor, e, daha zor olabiliyor. Annelerden ricam özellikle ikinci, üçüncü doğumlar, dördüncü doğumlar daha rahat olabilir. Bir de ben, e, kendi adıma sezaryen sonrası vajinal doğumlarımda suda doğumu gerçekleştirmiyorum. Çünkü sezaryen sonrası vajinal doğumda en büyük risk ne? O dikiş yerinin rüptür olma, yani ayrışma riski var. Eğer öyle bir tehlike olursa anneyi sudan çıkartıp tekrar ameliyata almak büyük bir zaman kaybı. O yüzden ben kendi adıma bunu gerçekleştirmiyorum. Ee, önermiyorum da, yaptırmıyorum. Ee, ama suda doğum alternatif doğal doğum yöntemlerinden birisi. Annelerin böyle istekleri varsa, suyu seviyorlarsa, endorfin hormonlarının, e, daha çok salgılandığı, daha çok masaj yaptıran, suyu çok kullanan anne adaylarımız varsa veya doğumdan korkan anneler varsa özellikle onlarda müthiş bir rahatlama sağlıyor, müthiş bir gevşeme sağlıyor ve doğumlarını gerçekten çok kısa sürede gerçekleştiriyorlar. Teşekkür ediyorum tekrar.